Hey! Hepinize selam millet, ben Alp ve bugün sizlerle beraber Retail Tycoon iki oynuyoruz. Yani bu oyunda market kuruyoruz. Gördüğünüz gibi burada minik bir marketçiğimiz var. Ve şu anda içi gördüğünüz gibi bomboş. Oyunun bize bas- başlangıç parası beş bin dolarla birazcık bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir tane şöyle güzelinden bir kasa koyalım bence. Bir tane klasik standımızdan koyalım şuraya. Hatta iki tane. Bizim buraya malzeme almamız gerekiyor şimdi. O yüzden bakalım bir mağazamıza. Durun, yanlış yere açtık. Aha. Bakalım ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Bence biz bir meyve alalım. Şöyle güzelce elli tane. Ama şimdi bize direkt gelmedi. Direkt arabayla taşımamız lazım. Oyunun bize verdiği bu beleş truck'la yolumuza gidiyoruz. Haydi bakalım ve çok zor kullanım var. Muhteşem bir drift yeteneği. Evet, pick-up arenamıza geldik. Buradan e, bize fruitlerimizi alacağız. Şöyle üstten load truck'tan gördüğünüz gibi bir kutu kolimiz geldi. Gerçi kutuyla koli aynı şey ki ben neden böyle bir şey dedim. Evet, şimdi güzelce park ettik ki marketimize. Şimdi de dolduracağız. Hani bakalım. Buradan nerede foodlarımız? Fruit almamış mıydım? Ben ne aldım az önce? Şş, ben ne aldım az önce? Az Ben bir daha alacağım ya. <laughs> Bir daha almak zorundayım çünkü ya kabul etmedi. Bir de buraya direkt gelmesiyle almam gerekiyor ve parası yüklü. Yani daha da arttırıyor parasını ya. Allah'ım deli etti ya beni. Arkadaşlar şu standa koyabiliyormuşum. Evet, Allah'a bin şükür koyabildik elmalarımızı. Şöyle kasamıza da geçtik. Artık hareket içindeyiz. <coughs> Evet, en fazla elma alabilirsiniz. Başka bir şey alamazsınız buradan lütfen. Bari bir yandan da <laughs> alışveriş yapayım. Hem orada biriksin hem de alışveriş yapayım. De direkt gelmeli yapmak zorundayım ben şöyle. Şuraya da hemen şöyle. Cidden çok iyi iş oldu ha. Böyle koyuyorsun. Hem kasa da güvende hem sen de rahatsın. Gayet güzel oluyor. Vallahi. Şu Beans'dan mı koyayım? Bu daha güzele benziyor. Bundan koyayım en iyisi. Şöyle. Buna koyalım. seksen bir mi? Yuh. Burayı hiç beğenmiyorlar bu arada. Ama beğenmemeleri normal.
Herkes Beans'lara yamuldu ya. Neyse o zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın.